Ankara'dan herkese selamlar. ADEN Teknik'in dev kampanyalarını tanıtmaya devam ediyorum. Bu setimizin tanıtımını yaptık. Şimdi sizlere mağaza içeriğimizi, yani mağazadaki setlerimizin, çeşitlerimizin tanıtımını yapacağım. Gel Ümit. Şöyle onlarca çeşit setimiz. Aynı şekilde Ümit setleri göster. 7'li, 8'li, 9'lu, 4'lü, 5'li üst segmentler, normal segmentler. Bakın başka mağazalara uğrayın. Çayınızı, çorbanızı için, ürünleri test edin. En son Aden Tekniğe gelin. Bir çayımızı için, makinelere dokunun. Fiyat ve kalite olarak onların üstünün ve üstünün kat kat üstün olduğumuzu söyleyeceğim. Setlerin dışında tekli çeşitlerimiz, kaynak çeşitlerimiz, ağır lokma takımları, sanayilere hitap edebilecek ağır lokma takımları, tabii ki şarjlı ve benzinli çim tırpanlarımız. Şöyle gez gez gez. Üçlü setlerimiz, karot makinelerimiz, gönye makinelerimiz, kablolarımız 679 çeşidimiz mevcuttur. Su araç yıkamalar, şarjlı elektrikli araç yıkamalar, dal budama testeresi, makas, tırpanlar, setler. Abi mağazamız Ankara Kazım Karabekir Caddesi'nde ASKİ'nin 300 metre ilerisi, karşısı değil, bunu da karıştırmayın. Bazıları başka yere gidip ADEN Teknik zannediyorlar. ADEN Teknik Ankara Kazım Karabekir Caddesi, Kazım Karabekir Köftecisinin yanında. Mağazamıza uğrayıp bu şekilde sadece bir çayımızı için testini yapın. Ondan sonra karar veriniz. Gelen müşterilerimize ve çayımızı içen müşterilere teşekkür ederiz. Alışveriş yapan herkese de hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere.